Çilek, çikolata, sade karamel. Bu kadar düşürürsen evde kalır ha. Kimse, kimse bakmaz.
Merhaba.
Ha?
Dondurma ister miyiz?
Bak gördün mü? Memleket neresi? Şöyle. Tut çabuk. Hadi adam, hadi adam ekmek yemedin hiç, kurban olacağım hadi. O burunla yenmiyor hayatım. Çak yapalım. Iskalama. Adın ne senin? Merhaba, adı güzelim. Tadına bak bakayım. Dur dur, tadına bakacaksın. Bunun bakacaksın. Onun değil onun. Adam. Al bakayım. Bak böyle. Afiyet. Gel bakayım Rambo. Gel yanıma. Aynısı mı? Anlamadım. Senin adın ne? Biri Muhammed maşallah. Aferin. Alperen bak burunla yenmez o. Öyle yenmez baba. Abla bunlar evde her şeyi burunla mı yiyorlar böyle? Al bakalım Alperen adı güzel, kendi güzel. Alperen Muhammed. İsimlere bak maşallah. Öyle yenmez demedik mi? Çak şimdi. Iskalama. Hiç adamlar şöyle lütfen. Dur hayatım peşe düşecek aşağı. Var var. Al abi. Siz abi.